Zafer abinin yaz hikayeleri var mı? Ben bilmiyorum mesela.
<laughs>
Zafer abinin hikayesi biter mi ya?
Ya benim bilmediğim var mı en azından?
Nerede, ne hikayesi?
Sizin setten var mı?
Abi Zafer abi çalışkan bir insan ya. Yani çok çok enerjik.
Evet.
İşinde yani öyle bir komedik yani aksiliklerden komiklik yaşamıyoruz onunla. Ama bir keresinde science fiction bir film çekiyoruz. Ben, Nilperi ve Zafer abi var sahnede. <laughs> Zafer abi voice over, yani dışarıdan seslendirilecek olan sayfalarca replikler var. Bir de canlı olarak söylediği replikler var sahnede. Yani bir diğeri 6 ay sonra stüdyo ortamında kaydedilebilir. Ama bir grupta orada söylemesi gereken laf, çekim sırasında söylemesi gereken laflar var. Zafer abi o gün sete gelirken 6 ay sonra söylenecekleri 3 sayfa onları ezberlemiş. Yani yanlış şeye çalışmış. <laughs> Yanlış şeye çalıştığı için de telaş yaptı tabii ve çok zahmetli bir makyajı var. Gerçekten 45 saniyelik bir sahne yani ama bütün gün onu boyadılar. Zeyrek'te çekiyoruz. Bütün gün boyadılar. Acayip bir kostümler giydi. Geldi, söylüyor lafları. Diyorum ki abi onlar değil bugün. Onlar 6 ay sonra. Bugün lazım olanlar, bugün lazım olanlar hangisi ya diyor. Gösterdim. Ulan bana, ben öbürleri zannettim diyor. Abi bak orada küçük parantezle ekranda söyler yazıyor bunları. Sen dedim canlılar.
Ay canım.
Ha canlılar yok dedi. <laughs> Elimde. Dolayısıyla yani çok zorlu bir gündü o. Bir de bir mağaradayız falan filan.
Bir de o makyajla falan.
Makyajla bayağı o gün uzaylı oldu. Abimin güzel anıları var. Hani replik unutmayla ilgili.
Nasıl?
Bizim Şakrak'la da ilk defa çalıştım. Ben mesela Şakrak'ın şöyle bir şeyi var, Bülent Şakrak. Kendi de fark etti. O bana o huyunu söyledi. Ben onu sahnede çok izledim. Çok eğlenceli bir, dinamik bir oyuncu o da. Şimdi volümü arttırıyor unuttuğu zaman. Yani repliğini unuttuğu zaman volümünü arttırıyor devamlı. Ya demek öyle oldu falan diye. Yani yükselttiği zaman volümü anla ki bir sonraki cümleyi hatırlamıyor yani. Biz de bize bu huyunu da öğrettiği için baktım ki bu bazen bağırıyor. Dedim ki devamı yok galiba. <laughs> Yani bağırınca o hani şey yaşlılarla turistle konuşurken buradan doğru git falan vardır ya. Öyle bir mekanizma geliştirmiş o. Abimde ise biz bunun eline bir tane gazete verdik bir sahnede. 82 yılının Saklambaç gazetesi falan. Böyle okuyor. Ve Zafer abi geliyor, karakterdeler ikisi de, bir replik söylüyor. Ve abim ona evet demesi lazım. Evet. Oyun. Baba baba baba.
Neydi benim lafım dedi ya? Neydi benim lafım? Evetten daha uzun. Yani lafım neydi dedi. Bize dedi ki evet. Ha, ben evetimi unuttum dedi. Peki dedim bu sırada hani burada hani giyindik, makyajlar yapıldı. Oturuyorsun ya hani evet diyeceksin. Ben dedi gazeteye daldım dedi. Daldım dediği gazete 1981 yılının saklambaçı ve kurgu. Kurgu gazete. İçinde mesela Öner falan yazıyor. Öner Işık yakalanmıştır falan. Ulan diyor ben de gazeteye daldım. Kuzenimin adı Öner Işık. Kurgu olarak da orada bir haber var. Öner Işık'ı görünce ona daldım diyor. Ne olmuş acaba Öner'e 81'de diyor.
Çağlar'dan var mı böyle mesela çok?
Abi Çağlar yani o da çok böyle bir yoğun bir işten çıkıp tekrar yoğun bir işe gitmek üzere çalışıyordu. Ama yani ben onunla daha önce çalıştım. Onun şeyini biliyorum yani hızını mızını ama ona çok iş çıktı. Yani işte kılıktan <laughs> kılığa girmelerde o da yani bir liste yapsak hepimiz girdik elbette de yani zahmetlilik olarak onunki biraz zahmetliydi. Bu kadın hikayesi anlattım ya işte o çok güzel.
O müthiş o ya. Uraz'ın var mı böyle bir hikaye? Ya bu arada onların şeyi de çok iyi ya.
Sen bakma Uraz yani işini çok ciddiye alan bir çocuk yani gerçekten.
Evet.
Yani böyle hani komediktir, şöyledir, abi nasıl olsa yaparız hiç öyle yaklaşmıyor. Uraz'la ilgili espri aslında birazcık da şu. O kadar fazla ciddiye alıyor ki benim sinirim bozuluyor. Mesela ben, oğlum tamam işte konuştuk ya. Peki ya oğlum. <laughs> Peki orada ben falan hani tamam oğlum hani şey gibi değil. Hiçbir sorusu öyle yani tırışkadan değil. Hani bazen öyle aktörler bir de işi de böyle yüceltmek için abi burcum ne falan filan böyle şeyler de sorarlar da. Ya o tip değil. Gerçekten işe yarayan sorular soruyor ama gereğinden fazla. Ben yani onunla yani dedim ya yani çalışmaktan seyirci bu arkadaşlarım başka başka şeyler de izliyor ya. Elbette ben de izliyorum yani. Biliyorum yani onların bir şey yani mutlaka kabiliyetleri geniş olduğunu. Ama işte yani bizim yaptığımız iş türünde iş çok olmayınca hepimiz böyle heyecan duyuyoruz başka başka şeyler oynamaktan. Onun için çok eğlendik.
Ezgi sana bir şey soruyor. Komedi dizilerinde özellikle son dönemde işte yani Türkiye'de Avrupa Yakası ile birlikte biten bir komedi dizisi hali var. Bu herkesin çok söylediği bir şey. Fakat diğer taraftan da üretilen şeylere dair öyle bir acımasızca bir eleştiri tufanı var ki. Yani hani bu işin Cem Yılmaz tarafının dışında söylüyorum bunu. <laughs> Hani şimdi mesela Feyyazların işini ben çok beğeniyorum. Bilmiyorum sen nasıl buluyorsun?
Ben bayılıyorum.
Evet.
Bayılıyorum.
Yani Gibi'yi çok beğeniyorum ama mesela onların da yaptığı filmler, diziler falan bir çok seven var ama diğer tarafta da böyle bu ne yacılar var.
Evet. Evet. Evet.
Sana mesela şey soruluyor. Ya, var.
Valla bu ne ya varsa, bu ne ya varsa iyi bir şey yapıyorlar demektir. Ben 30 senedir bu ne ya'dan kurtulamadım. Dolayısıyla bence oradan depar.
Gora'ya da bu ne ya olmuş muydu mesela? Ben hatırlayamadım.
Hepsini, hepsini, hepsini. Bu film değil falan.
Komediden çok iyi anladığımızdan mı yoksa boşluktan mı diyorlar bu komedi eleştirme merakı?
Yani ikisi olduğunu da çok düşünmüyorum aslında. Yani bir taraftan gerçekten göreceli bir şey.
Tabii.
Ama bir taraftan şey de var ya. İnsanlar mutsuz oldukça herkes mutsuz olsun istiyor. Böyle bir kesim olduğunu da düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Ya ben yeterince mutsuzum, buna gülmedim ve ben mutsuzsam o da mutsuz olsun demeyi seven bir grup da var. Onlara da bunu tenkit ederek söylemiyorum. Çünkü hakikaten mutsuzluklarına da üzülüyorum. Haklı da yani, çok mutsuz.
Ama bu
Sen gene çok yani böyle şey yani sarılarak söyledin.
Yok yani çok da kaptırmıyorum, evet.
Sarılarak söyledin yani merhametle ama ben daha net bir şey kanaate vardım. Abi hani bir söz vardır filmleri yalnızca izleyenler açısından değil yapanlar açısından da. Derler ki bunu çok duyduk, ben etrafımda çok duymadım ama bu bilinen bir şeydir. Ya millet buna gülüyor, bunu yapalım diyen bir film yapma yöntemi vardır ya.
Ha evet.
İnsan buna gülüyorlar. Halbuki o yalandır biliyor musun? Niye? Çünkü gerçekten o kadar yapabiliyorlardır. Ve uyduruk bir şekilde seyirciyi küçümseyerek derler ki bunlar bundan anlıyor ya. Ya biz onlar için yapıyoruz derler. Yalan. Halbuki kabiliyetleri o sınırdadır. Bizim taraftan böyle. Karşı taraftan da kimseyi gerçekten üzemeyiz. İnsanların beğenileri bu olabilir.
Evet.
Yani bunu üzülerek tabii söylüyorum. Ama insanların beğeni eşiği düşük olabilir. Ne olacak ki bundan?
Şey bir de Candaş ne bileyim belki de
Yani <laughs>
Öyle.
kah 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 kih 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 yani illa da öyle mi gülmek lazım bir filmi, ya komedi filmini izlerken de keyifli vakit geçiriyorsan bu da yeterli olabilir.
Evet.
Bilmiyorum, ben kah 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 gülen bir insan olmadığım için söylüyorum bunu.
ama
Evet, hepsinde öyle gerçekten de.
Ha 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 da hi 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 de değilim.
Hiç mi yani?
Çok az yani bunu yaptığım şey ve ama gülüyorum da. Ya ama böyle hani vay ne şeydi ne bileyim yani benim için keyifli vakit geçirmek önemli olan.
Ben kooperatifte ama oldum ya öyle.
Evet işte var. Yok ben ondan demiyorum.
Vallahi oldum yani.
yani herkesin ya köke dönersek herkesin güldüğü şey başka elbette de.
Her film hani bu komik değil güldürmedi. Başka ya.
Bir de şöyle bir şey var. Yani eğer bir komedi anlayışı kitleselleşiyorsa o kitlenin beğenisi oradaysa bu daha yukarıda daha aşağıda anlamına gelmiyor. Şu anlama gelir yani ben sana gülmüyorum.
Bence de.
Hı hı.
Tamam,
Evet.
Yani.
bana niye bunu beyanda bulunuyorsun ki? Güldüğün şeylerle ilgilensen ne bizimle vakit kaybediyorsun yani.
Evet.
Hayatımda hiç hatırlamıyorum ki yani John Carpenter beni korkutamadın dediğimi hiç hatırlamıyorum yani. Ne kadar saçma bir şey.
Ya biri çok güzel bir şey yazmış. Diyor ki sanki birinizin evinde oturmuş sohbet ediyorsunuz da yana biri kamera koymuş gibi seyrediyoruz diyor. Hiç televizyon programı değil.
İşte gerçekten öyle bir rahatlık içindeyiz ama.
Ama öyle. Çok teşekkür ederim.
Ama işte bizdeki o samimiyet sendeki samimiyetle birleşince bambaşka bir şey.
Çayımızı içiyoruz. <laughs> Bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Hadi buyur. Hadi buyur.
Yani şeylerin yıkıldığı bir dönemdeyiz ya. Özgürlüklerin acayip bir şekilde iki kutbunun da doğru olduğu bir şey. Yani acayip insanlar kendilerini özgür hissetmiyorlar ama imkanlar var. O imkanlar o kadar dar bir alanda ki insanlar onu böyle konforlu yerlerde kullanmak istiyorlar bu sertliği.
Evet.
İçinden bir şiddet geliyor.
Çok fena.
Onu nereye döndüreyim, nereye döndüreyim?
Evet.
Ulan elimizin altında bunlar var. Bunlara söyleyeyim.
Değil mi?
Çok fena.
Bence yani bu tabii çok bu çağın bir derdi.
Evet.
Evet.
Ama zannediyorlar ki mesela bana hep şöyle eleştiri gelir. Abi sen de çok takıyorsun falan. Ya benim işim insan yani ben elma satmıyorum ki. Onun için insanı merak ettiğim için bunlara kafayı takıyorum. Ama dertlenmiyorum yani. Çünkü dedim ya herkesin bir mizah anlayışı var.
Tabii.
Evet.
İlla ya düşünsene ben 22 yaşında sahneye çıkarken acaba İstanbul'da bana kaç kişi güler diye düşünmedim ki 50 yaşında düşüneyim. Ya 50 yaşında niye bunu düşüneyim ben?
Ama şey de enteresan tabii yani yani şimdi Cem Yılmaz Türkiye'nin hiç tartışmasız yani en komik adamı ya.
Hiç tartışmaz.
Öyle ama.
Bilmem.
Abi ben şimdi yılbaşında Covid oldum.
Yani
Yatıyorum yani hiçbir şey yapamayacağım.
Geçmiş.
Arkadaşlarımla, eşimle, ailemle, kimseyle, dostumla görüşemeyeceğim. Covid oldum. Oturuyorum, açtım Netflix'i. Ya Cem Yılmaz seyrederek çok
ben
Karantinada çok tavsiye edilir.
güzel bir yılbaşı geçirdim.
çok güzeldi.
En
Gerçekten
Allah razı olsun.
güzel şey, evet.
çok iyiydi ama.
Gerçek kendisine de aradım. Kendisiyle <laughs> konuştuk falan hatta.
Gerçekten.
Yani orada dedim ki ya gerçekten böyle adamlar iyi ki var. Böyle insanlar gerçekten iyi ki var. Şimdi hiç tartışması en komik adam sensin.
Kesinlikle.
Yani bence ve milyonlarca insana göre.
Yok canım estağfurullah öyle değil.
Senin için komiklik birinci kriter değilse bu sahiden bir şey anlatma gayesi demek zaten izleyiciye.
Ama şununla karıştırılmasın ne olur. Ben gençliğimde bu konuyla çok alay etmiş bir kimseyim. Eğer kofti bir mizah, yani kofti bir mizah anlayışın varsa, ben derinlikli bir komedyenim diye bir şeyin arkasına saklanıyorsan o faça tabii. Ya ben bunu böyle düşünmüyorum ben. Ama makaranın dozu algını aşıyorsa makarayı anlamıyorsun demektir. Yani birazcık da insanlar kendilerini de yoklaması lazım. Yani hemen ya önemli değil ki benim için.
Erşan'da buna çok karşılaşma ihtimali var ama.
Yani diyorum ya. Yani roket
Şimdi biz bunu anladığımız için yok demek geliyor içimden.
Tabii ama yani
Ama bu bir zevk meselesi kısmı da çok göreceli değil mi?
kopmuş <laughs> ya roket kopmuş ayrılmış adam diyor ki ben de geleceğim aya. Yani kopmuş yani gitmiş yani modül gidiyor, bırak şimdi sen. Onunla ne işin var? Zevk almaya bak yani. Şimdi bu tabii bir ikilem getiriyor ya beraberinde. Yani bir komedyenin yaptığı işle ilgili masumiyetini kaybedip kaybetmemesi asıldır önemli olan. Ben bunu yani racon kesmek için bu komiktir, gülün yapmıyorum ki. En berbat işler Bu iddiayla çıkıyor. Biz gayet amatör duyguyla ulan elimizde her seferinde ulan elimizden de bu geldi diyoruz. Elbette birazcık da büyüklenme değil de bir gurur da duyuyoruz işimizle ilgili. Çünkü ne yaptığımızı biliyoruz o anlamda. Adam ne yaptığını bilmeyenlerin hiç derdi yok. Ya adam mesela ne yaptığını bilmeyenin hiçbir eleştiriye muhatap olduğu yok. Ülke sorunlarına, ya mesela ben çocukluğumdan beri diyorlar ki şu konulara değin. Ya hangi konulara ya hangi birine değineyim ben? Yeter ha, bıktım artık yani.
Arada sen de yani sen mesela çok o bayağı değiniyor da yani
Sen de değin. <laughs> Yani evet.
Sen de değil.
Evet ama bizim yani şunu fark etmiyorlar.
bayağı değiniyor hatta yani. Başına da gelmedi kalmadı değinmedi diye zaten.
Bizim bireyselliğimizi ellerinden almaya çalıştıklarından da haberleri yok. Yani herkes mesela bireysel özgürlük peşinde, hiç özgürlük bahşetmiyorlar. Bu da çok garip. Hele artistlik işle uğraş. Hani ben bir ara şey demiştim, gülmek lüks bir şeydir diye. Onu şöyle tercüme ediyor. Doğru, bilet paralarından belli. <laughs> Ya o arkadaşım öyle değil yani, gülmek bir ekmek değil yani. Hani pirzola yerine geçer falan. Şu sıralarda geçse iyi olur da. Ama böyle bir şey değil ki bu. Yani birazcık böyle maddi manevi bir halin neticesinde oluyor. Adam pandemide ölüm kalım mücadelesi, evet, ekonomik ölüm kalım mücadelesinde diyor ki hiç komik değilsin. Ha, bir tek ben hiç komik değilim, öyle mi? Yani insanın buna inanası gelmiyor yani hayat devam ederken. Bu.
Erşan Kuneri neden film değil ve neden dizi oldu diye soruyorlar.
Daha fizibile olduğu için canım, işte bu zenginliği aşmak için. Çünkü 5,5, 5 saat 50 dakikalık iş.
Ayrıca bir de film de yani dizi içi film.
Evet. Evet, evet. Daha uzun metrajda bir şey yapabilmek için. Yoksa en fazla 110, 105 dakikaya o da bizim iki filmimize tekabül ediyor. Ben size 7 film vaat ediyorum. <laughs> Daha fazla yapabilmek için.
Kaç gün sürdü set toplamda? Yani bütün başladınız. Temmuz'da mı başladınız? Ben yanlış mı hatırlıyorum?
12 hafta. 12 hafta.
3 ay.
3 ay.
3 ay. Gora ne kadar sürmüştü?
Yaz.
Gora biraz dur kalkı olduğu için 16 hafta.
Arif 216.
16. O da 16 hafta.
Ama bir şey söylemem lazım. Ben bir seyirci olarak bunu söyleyeceğim. Bu sefer işin içinde de bulunan bir seyirci olarak söyleyeceğim. Ya şunu da gerçekten zaten izlerken hissediyordum ama bu kadar prodüksiyonuna, sunumuna özen gösteren bir yapımcı ve yönetmenle çalıştığım için de çok mutluyum. Rol arkadaşım olarak ve yazarım olarak çalışmanın dışında o bence çok kıymetli bir şey. En iyisi neyse ve ne gerekiyorsa bunu yapalım, imkanlarımızı zorlayalım. Ama dünyada bunu yapmaya çalışıyorlar, biz de bunu yapalım lütfen diye. Çok iyi bir sunum hazırlanmaya çalışılıyordu sette.
Kamera önü içinde ama oyuncuların konforu içinde. Bence bu çok kıymetli bir şey.
Ya bu standartı buraya getirmek bile çok önemli.
Standardı aynen öyle. Ve standardı buraya getiren herhalde bir iki kişi var ya da yok. Yani o kadar. O kadar.
Ki düşünüyorum ben de var mı diye.
Evet yani çok çok az.
Çok önemli bir şey. Sahiden de yani hep...
Çok. Çok kıymetli bir şey vallahi yani.
Yolculukta yani herkes iyi niyetle başlıyor ama yolculukta yani şimdi bazen bunun sebebi maddiyat olabiliyor ki anlamlı bir şeydir. Düşünüyorum şu anda mesela bir hani sinema filmi seti şu anda bir hayal gibi bir şey.
Niye?
Çünkü şu anda salonlar çok sağlıklı çalışmıyor. Sinemanın geliri tartışılır bir durumda. Hoş bu konulara girmeyeceğim çünkü bir tek benim derdim varmış gibi oluyor sonra. Halbuki bir kamyon adam bununla ilgili çırpınırken hani ben konuşmuş olmayayım. Hadi beni ilgilendirmez diyeyim. Ama hayat devam ediyor ya film setlerinde. Birçok insan film setinin bir kişinin hayali var. Onu gerçekleştirmek için toplanılmış. Siz de kan ter gözyaşı zannediyor. Öyle değil. Ben öyle görmedim. Yani. Öyle alışmadım. Hayat devam ediyor. Yani hayat devam ediyorken orada herkes zaten kan ter gözyaşı var ama bir güzellik olması lazım. Yoksa
Sana çok Feride'ye sorulacak bir soru var burada. Diyorlar ki dijital platformlar çok iyi, iyi ki varlar, hiçbir sıkıntı yok falan ama diğer taraftan da mesela oyuncuların bu tarafa geçiyor olması tiyatroya, tiyatronun ta kendisine zarar vermiyor mu biraz?
Hiç vermiyor. Tiyatro salonları dolu. Benim bildiğim
Çok şükür dolu.
tabii.
Tabii tabii.
kadarıyla, gördüğüm kadarıyla dolu.
Bence de dolu.
Tiyatroya hiçbir zaman hiçbir şey olmaz. Biraz sallanır, sarsılır ama hiçbir zaman olmaz bir şey diye düşünüyorum.
Bir de gerçekten
Son 10 senenin, ben son 10 senenin profiline baktığım zaman irili ufaklı içerik olarak bence tiyatro çok altın çağını yaşıyor.
Bence de
evet.
Seyircisi çünkü çok neden ona sahip çıkan bir seyirci tipi.
çok çok sahip çıkıyor. Evet.
Bir de iyi bir şey yapıldığında hep duyulmuyor mu?
Mutlaka.
Orası kesin.
Alternatif tiyatrolar da dahil.
Değil mi?
Yani bir ara işte pandemiden ötürü dünya durdu o ayrı ama sahip çıkıyor her zaman. Tiyatroya o yüzden çok zor.
Ama şu ara tiyatro yapmak da yani bütün bu aslında sevgili izleyicimizin atladığı bir şey var.
Evet.
Yani şu elektrik faturalarında falan
Çok zor.
Çok güzel bir şeye değindin.
Evet ya, vergiler, kiralar.
nerede yani dijital platformları konuşmaya hiç
Çok güzel bir şey.
Çok haklısın.
sıra gelmez yani.
Gelmez.
Vergisi, kirası yani
Valla bizim tek anlamadığımız, şimdi belki bu müzik yasağıyla ilgili de bir şeyler oldu falan, olumlu bilmiyorum.
Aynen öyle.
Gece 1'e şey oldu. Çıktı 12'den.
Hayırlı olsun. Yani şimdi mevzu ne biliyor musun aslında?
ben bunu hala anlayamadım.
Bizim düşündüğü kültür sanat anlamında. Hadi bizi geçtim. Ben kendi yağımla kavrulan bir insanım. Kendi işimin getirdiği gelirle döndürüyorum işimi. Ama şöyle bir konu var. Yani tiyatro, sinema olsun istiyoruz ya hepimiz. Ama yani böyle bir Yani bir elektrik parası yüzünden bir tiyatro salonunun perdesini açamaması meselesi bir kere duyulduktan sonra buna hemen birinin müdahale etmesi lazım. Bunun bir sosyal medya tartışmasına dönüşmesi çok üzücü bir şey.
Evet. Evet.
Çünkü bu hiçbir şey değil. Biz şeyi hatırlıyoruz. Pandemide az buçuk tiyatroya, sahnedeki konserlere izin verilmeye ufak ufak başlanırken salonlar, kimse alınmasın, belediyelerin elinde olan salonlar, şunlar bunlar, hiç mesela insanlara bu salonların kiralanmasıyla ilgili ya yarım salondur bilmem nedir diye hiçbir destek varsa da çok nadirdir.
Olmadı değil mi?
Ben 30 senedir sahneye çıkan adamım, biliyorum yani. Yani bu işler herkes tırnak içinde zengin olmak için yapmıyor ki bunu. Yani bir tiyatro salonu elektrik parasını ödeyemiyorsa bizim hani devletimiz diyecek ki yani ya bu bir konu bile değil, sen devam et yani
Aynen.
Abi o elektrik faturasını nasıl ödeyecek?
sanatını yapmaya. İşte gerçekte mümkün değil.
Geçenlerde...
Şuraya tekabül ediyor. Ben tabii tuzu kurular bölümünde zannedildiğim için ne zaman böyle bir şey söylesek sizin tabii tuzunuz kuru diyor.
Bir evet öyle söyleyince de evet.
Hayır, ben Arif'in oğluyum yani, benim tuzum nereden kuru yani, çalışırsın.
Ayrıca birinin tuzunun kuru olması, kuru olmayan için konuşmasına engel midir?
<laughs> Neyle ilgili bu? Ya neyle
Bence
Tabii canım.
ilgili?
önemli olan bu.
Dolayısıyla biz burada hani
Çünkü biri bunu yapamıyorsa sesini duyuran
onun değil.
Sorundur zaten.
yardımcı olmalı.
Evet.
Önemli olan bu. İnsanlık bunu gerektiriyor.
Vallahi insanların çok ciddi bir kalabalığı kendi ihtiyacı alaycı bir tonda hepimize maşallah insanlar IBAN atıyorlar.
Evet.
Hayatımız bununla geçiyor bizim. Bu çok acı bir tablo. Yani bunu söylemekte beis görmüyorum çünkü içlerinde gerçek ihtiyaç sahipleri olduğuna inanmıyorum. Çok ciddi bir kalabalığı.
Gerçek ihtiyaç sahibi yapamaz ki zaten bunu, değil mi?
Gerçek ihtiyaç sahibi, çünkü ben tanıyorum gerçek ihtiyaç sahibinin ruh halini. Bu değil. İnsanlar sosyal medyadan, sosyal bir devlette insanlar sosyal medyadan hasta çocuğuna, kendisine ya da şımarıklığına Ezgi abla bana IBAN'ım bu, bana para gönder diye atıyorsa her şey birbirine giriyor. Ama bir realite vardır. Dersin ki kültür sanatla ilgili bir tavrım var benim. Nedir kardeşim sizin ihtiyaçlarınız? Size hani bu süreçte sizler elektrik parası almıyor. Bu kadar hani bu bir mesele bile değil ya. Sonra şöyle şeyler oluyor. Hani dedik ya seyircimiz sağ olsun benim için değil, hadi beni yine geç diyelim. Tiyatro seyircisi olarak söyleyeyim. Bilet fiyatlarını hep makul bir seviyede tutuyorlar. Dünyadaki hiçbir tiyatronun bilet fiyatıyla mukayese edilecek rakamlar değil. Ama memlekette de alım gücünle ilgili bir durum var.
Abi.
Yani ne kadar sübvanse etmeye çalışsan bilet fiyatıyla seyirci o derece üzülüyor.
Evet.
Evet, haklısın.
Halbuki tiyatronun da buna ihtiyacı var. Yani Birinin gerçekten yani şöyle yapmasında çözülecek şeyler gibi düşünüyorum bunları. Yani ama çok üzücü tabii.
Bir yandan tabii yani tiyatroların doluyor olması, işte tiyatroların, işte müzikallerin sizin mesela
Ya seyirci elinden geleni yapıyor.
Yapıyor.
çok umut verici ama diğer taraftan da sadece bilet satarak asla ödenmeyecek sadece elektrik faturaları görüyoruz ve yani bu hani bilet fiyatı, izleyen insan sayısı falan bir bakıyorsun olmaz yani.
Elbette. Elbette.
Tabii.
Şeyi falan geçtim hani
Ya Allah Allah.
Mümkün değil.
oyuncunun kazanacağını falan ondan vazgeçtim yani.
Yok, onları zaten geçtik.
Tabii.
Bir pastanede poğaça satarak o elektrik parasını ödeyemiyor zaten.
Geçiyoruz.
Yani her şey için geçerli.
Evet tabii.
Neyse derinlere girmeyelim. <laughs> Yani size düşmeze geliyor ya iş.
Üzülüyor insan.
Ben bir şey daha eğlenceli buluyordum. Geçenlerde birisi şey yazmış. Mesela bizim meslekle ilgili biz olağan olarak bazı meslek birliklerine üyeyiz ya. Hani diyor ki mesela Kültür Bakanlığı'ndan para alıyorsunuz diyor. Sonra da devlete sövüyorsunuz diyor. Ben hiçbir zaman devletime sövmedim ama Kültür Bakanlığı'ndan da Allah'a şükür şimdiye kadar para almadım. Benim yani böyle bir maceram olduğunu nereden uyduruyorlar mesela? Ki herkesin de hakkıdır ha yani. Hakkıdır yani hani böyle yardımlar almak.
Ya Kültür Bakanlığı keşke sanatçılara gerçekten sahne işini yapanlara versin abi.
Tabii ihtiyacı olana diyorum.
Ya
Yani ihtiyacı
Kesinlikle.
biz bunu eleştir.
olanı, ya ihtiyacı olanı tespit etmek bu kadar gizemli değil.
Tabii.
Onu demek istiyorum. Her şey bariz meydanda.